Evet değerli arkadaşlarım, yumuşama döneminden devam ediyoruz. Sizi biraz beklettik. Bu noktalarda kusura bakmayın. Kendi iş yoğunluğumuz artı çekilen videolardaki ses ve görüntünün ayrı ayrı problem olması, belgesel çekimine devam etmemiz sebebiyle birazcık böyle bir aksama oldu. Kusura bakmayın o yüzden. Tabii e, en güzel tarafı da etrabı öğrencilerimizin her resmin altına, örnek Çanakkale'yi paylaşıyorum. Resmin altına Çağdaş'ın <laughs> devamı ne zaman gelecek tarzında. Yıllardır bitmeyen bu çileme bir son vermek amacıyla Çağdaş'ı bitirme kararı aldım. <laughs> İnşallah en kısa zamanda bitiririm. Tabii tabii. En güzel fotoğraflarımın altına Çağdaş ne zaman gelecek diye yazıyorsunuz. Vallahi sizi tebrik ederim. Gerçekten öğrenci arkadaşlar. Dur bakalım. Hayırlısı diyelim. Evet, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi'nin güncellenmiş yeni versiyonuyla iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir bundan sonra hangi sınava hazırlanıyorsanız ve hangi şart, hangi yaş, hangi düzeyde olursanız olun, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi artık güncellenmiştir. Yeni bir müfredat güncellemesine kadar bu müfredat geçerlidir. Çağdaş'ta çok güncellenecek bir şey yoktur. Zaten bu Çağdaş kitabı da çok detaylıdır. Ve detaylı olmasının yanı sıra eklenen konularda da hiçbir bilginizin olmayacağını düşünüyorum. Sebebini birazdan anlatacağım. Şimdi en son kaldığımız yerden bir İslam Konferansı Örgütü'nden bahsedelim. Geçmiş müfredatta da vardı. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Kudüs hala ülkemize kanayan bir yara. İlk biliyorsunuz ki kıblemiz, Müslümanlar için konuşuyorum tabii ki, e, Mescid-i Aksa'dır. Daha sonra ise Kabe olmuştur, Mekke. Şimdi ilk Mescid-i Aksa olan ilk kıblemizde yıllar yılı Osmanlı Devleti egemenliği, daha evvelden Eyyubiler egemenliği, işte İşitler egemenliği varken e biliyorsunuz ki bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin kurulması ve bin dokuz yüz altmış yediden sonra büyük bir yayılma alanı bulmasıyla beraber Doğu Kudüs, Batı Kudüs şeklinde ayrılma ve buralara İsrail'in özellikle egemen olma durumu, artı İsrail'in Mescid-i Aksa'ya fütursuzca girişimi, postallarla askerlerin girişimi. Tabii biz bunları, bu görüntüleri izlerken içimiz acıyor ama elbet ki bunlar da bu zulümde bir gün son bulacak. Bütün hiçbir zulüm e, sonuna kadar kalmaz. Elbet kalacak ama tabii bizlerin daha çok çalışması ve daha çok diplomasiye ihtiyacımız var. Bir de özellikle diplomasinin en güzel taraflarından bir tanesi dağınık halde bulunan parçalanmış İslam ülkelerinin özellikle bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde bir adam, bazıları Yahudi diyor, bazıları Hristiyan diyor, bir kişinin Mescid-i Aksa'yı yakmak girişimi, yani kundaklama girişimi sonucunda İslam ülkeleri bir araya geliyor. Türkiye'de dahil olmak üzere Fas'ın Rabat kentinde buluşuluyor ve İslam Konferansı Örgütü kuruluyor. İslam Konferansı Örgütü iki bin on iki yılında ismini İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirdi. İ İ T. Normalde ismi neydi? İKÖ'ydü. Şimdi İslam İşbirliği Teşkilatı oldu. Dikkat! İslam İşbirliği Teşkilatı'nda bir dönem Cumhurbaşkanlığı adayı da olan Ekmeleddin İhsanoğlu iki bin beşten iki bin on dörde kadar bu konferansın veya bu teşkilatın genel sekreterliğini de yaptığını bilelim. O zaman bizler de İslam Konferansı Örgütü'ne ne yazabiliriz değerli arkadaşlarım? bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa'nın Kundaklanması sonucu kundaklanması sonucu yirmi dört İslam ülkesi bir araya gelerek bu örgütü kurdular. Tabii bu örgütü kurmalarıyla beraber ne oldu diye soracak olursak, bu örgütü kurdular ve iki bin on ikide ismi İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirildi. İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirildi. Tamam. Değiştirildi. Burada bir not olarak şunu vermek zorundayız arkadaşlarım. iki bin beşten iki bin on dörde kadar bu örgütün genel sekreterliğini genel sekreterliğini kim yaptı sorusunun cevabı Ekmeleddin İhsanoğlu yapmıştır. Ekmeleddin İhsanoğlu yapmıştır. Çok yakın tarihteki arkadaşlarımız hatırlayacaklar. Ekmeleddin İhsanoğlu bir dönem Cumhurbaşkanlığı adayı. Ya bu arada şey verir misin? Getir abi bana. Yok yok peçete değil ya. Bunun şeyi az. Ne derler ona? Siyah mürekkep nerede? Şurada mı?
Hocam geçen doldur diye doldurmadım da akmadı.
Önemli değil ya. Ne olacak sanki?
Mavi dolu ama.
Evet, YouTuber'lar. Nasıl gidiyor bakalım sizin çalışmalarınız? Soru cevap şeklinde yapabiliriz. Ben duymasam da sizi hissedebiliyorum neler dediğinizi.
Bence bitirmişler.
Bitirmişler midir diyorsun? Yok yok. Öyle kolay biter mi ya? Şimdi bu konu biliyorsun Çağdaş hem L Y S dördü eski adıyla yani. Şimdi biliyorsunuz ki A Y T oldu o sınavın adı. Tabii ki K P S S ilgilendiriyor. Her iki arkadaşlarımız, her iki sınava da hazırlanan arkadaşlarımız dinleyebilirler. Ee, tabii yeni müfredattan muhakkak soru var. Bunu sınavda görecekler. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, Ö S Y M'nin yaptığı açıklamaya göre müfredatın yenilenmesinden soru gelmeyeceğini söylediler. dokuz, on, on bir. Ee, aynı müfredat, eski müfredattan sorumsuz ama on ikiye bir şey demedi. Ne demek istiyorum? Yani güncellenen Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi tabii ki L Y S dört ya da günümüzdeki A Y T C arkadaşları da gayet ilgilendiriyor. Öbür sene itibaren zaten T Y T, A Y T videolarını ayrı ayrı çekeceğiz Allah izin verirse. Evet. Şimdi burasını tamamladıktan sonra İslam Konferansı örgütten sonra gelelim yine İslam'ı ilgilendiren bir olaya.
İran-Irak Savaşı'na değerli arkadaşlarım, İran ile Irak Savaşı arası, yani savaşı sekiz yıl süren, seksende başlayıp seksen sekizde biten bir olay. Ama İran'la Irak niye kapışıyor? Asıl mevzuya gelmek lazım. Önce biraz İran'dan bahsedelim. Değerli arkadaşlarım, İran bin dokuz yüz yirmi beş senesinde Pehlevi Hanedanlığı İran'ın başına geçer ve İran e, yapılan reformları herhalde biraz da halkın da benimsememesi, ekonomik istikrarsızlık, işsizlik, enflasyonun yükselmesi, gıda fiyatlarının artması gibi sebeplerden dolayı halk Pehlevi Hanedanlığı'nı istemez. Bunun üzerine ayaklanma çıkarınca Fransa'da bulunan, Paris'te bulunan Ayetullah Hümeyni gelir ve Ayetullah Hümeyni İran İslam dev-, devrimini yaparak İran İslam Cumhuriyeti'ni kurar. Yani İran İslam Cumhuriyeti'ni Ayetullah Hümeyni kurmuştur. Bir, iki. Gelelim Irak'a. Derse bin dokuz yüz ellilere kadar zaten yine askeri şekilde yönetilen Irak'ta bin dokuz yüz ellilerde bir darbe oluyor. Yine bin dokuz yüz yetmişlerde ise ikinci bir darbeyle bu darbenin baş mimarı Saddam Hüseyin olacaktır. Ve Saddam Hüseyin değerli arkadaşlarım Irak devletinin başına geçecektir. Bu arada dikkat, Arapların özellikle e, Irak ile Suriye'de çok egemen olan bir sol demeyeyim de sosyalist bir yapısı var. İki tane parti kuruluyor. Hem Irak'ta hem de Suriye'de. Bu partinin adı yeniden doğuş anlamına gelen ve Pan-Arabizm. Pan-Arabizm ne demek? Bir şeyin başına pan geliyorsa neydi? Hatırla, birlik demekti. Örnek Pan-Slavizm, Pan-İslamizm, Pan-Türkizm gibi düşünün. Bir şeyin başına pan geliyorsa bu birleştirici demektir. O zaman Pan-Arabizm dediğime göre tüm Arapları birleştirme anlamını taşıyan bir kelimedir. Irak ile Suriye'de egemen olan tek parti olan Baas denilen Yeniden Doğuş Partisi, yani e, Arap Sosyalist Partileri bu fikri savunmuştur. Pan-Arabizm. Peki iki tane ülke kuruldu. Birinde Ayetullah Hümeyni var, diğerinde Saddam Hüseyin var. İran'ı değerli arkadaşlar tabii ki Şii kökenli olduğundan dolayı Suriye ve Libya devletleri desteklerken diğer Arap ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri ise Irak'ı desteklemiştir. Şimdi buraya dikkat. Irak ile İran Şattül Arap su meselesi. Orada özellikle Dicle ile Fırat'ın birleşim noktası Şattül Arap deriz. Oraya egemen olmak istiyorlar. Tabii ki savaşta silah tacirlerinin oyuna gelen iki Müslüman ülke birbirleriyle kapışıyorlar. Değerli arkadaşlarım, iki ülkenin kapışması sonucunda sekiz yıl süren savaş sonunda. Bir, her iki taraftan da bir buçuk milyon insan hayatını kaybetti. İki, her iki tarafta birbirlerinin petrol kuyularını vurdular. Üç, Hümeyni'yi eleştiren muhalif kesim İran'da bu savaştan dolayı tasfiye edildi. Yani birçok kaçmalar meydana geldi ki Türkiye'ye de geldiler. Önemli sanatçılar, önemli yazarlar, önemli düşünceler, düşünürler Türkiye'ye sığınmışlardı, iltica etmişlerdi değerli arkadaşlar Hümeyni rejiminden kaçarak.
Bir başka olay ise Irak tabii daha zararlı çıktığı için bu zararını telafi etmek için isteyen Saddam Hüseyin Kuveyt'e saldıracaktır. Bunlar İran-Irak Savaşı'nın önemli sonuçlarıdır. Bu arada dikkat, savaşın sonlarına doğru Irak'ta özellikle Saddam Hüseyin Halepçe denilen bir yerde, orada Kürtler yaşıyor, Irak Kürtleri. Peki Irak'ta yaşayan Kürtlerin üzerine kimyasal kullandı. beş binden fazla sivil insanın kimyasal gazla öldürdü değerli arkadaşlarım Saddam Hüseyin. Tarihte bu katliamın adına biz Halepçe katliamı diyoruz. Birçok filmi çevrildi değerli arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Halepçe katliamı önemlidir. Buna dikkat edelim. Saddam Hüseyin'in zulmünü, zulmünü gösteren bir olaydır Halepçe katliamı. Unutmamak gerekir. Artı bir başka bir şey daha söyleyeyim size. Tabii e, savaşın sonu itibariyle şöyle bir şeyin olduğunu bilin. Savaşta Irak'ı destekleyen A B D'ydi. Dikkat. Arkadaşlarım, bir devlet Irak'ı desteklediğine göre, Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyorum. Irak'a ne yardımı yapar? Saddam Hüseyin'e silah yardımı. Peki silah yardımı yaparken aynı anda İran'a da silah satışı yapar mı bir devlet? Onurlu bir devlet bunu yapar mı? Yapmaz. Ama Amerika Birleşik Devletleri her zamanki gibi. Her zamanki gibi hem savaşı çıkarıp hem her iki tarafa da silah satma amacı olduğundan dolayı Yarbay Oliver North gözetiminde silah satışını İran'a da yapmıştır. Tarihte biz bu skandala, yani Irak'ı desteklerken İran'a yapılan bu silah satışına İran Gate skandalı deriz. İran Gate skandalı bu arada A Y T eski adıyla L Y S'de de soru olarak gelmiştir. İran Gate skandalı dediğimiz skandal nedir diye sorarsak bir daha söyleyeyim. Amerika'nın Irak'ı desteklerken aynı anda savaş sırasında İran'a da silah satması demektir. Tarihte biz bu skandalın adına bir kere daha söyleyeyim. İran Gate skandalı diyoruz. Dikkat! Yarbay Oliver North silah satışından sorumlu olup yargılandı ama Başkan Reagan suçsuz bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanın haberi olmadan sen silah satışı yapacaksın ha? Mümkün değil. O yüzden savaşı çıkaranlar unutulmasın ki her iki tarafa da silah satma gayesinde. Ben anlatıyorum anlatıyorum, boş anlatmıyorum. Golan Tepeleri, bakın Başkan Trump. Dünyayı savaşa sürüklüyor Trump. Haberi yok. Dünya üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyor. Golan Tepeleri'nin önemini anlattım. Golan Tepeleri tepe değil, orası su kaynağıdır. İsrail için bulunmaz bir nimettir. Ve adam oraya geldi, meşrulaştırdı ya. bin dokuz yüz altmış yediden beri işgal altında olan yeri Trump geliyor, meşrulaştırıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek yani, dünyada Amerika istediği toprağı istediğine verebilir demek. Yani bugün buna Avrupa ses çıkartmayacak. Sadece Türkiye'nin ses çıkartması bir şey olmaz ki. Avrupa'nın ses çıkarmaması ileride Avrupa'nın başına da bela olacak. Şimdi bunlar istedikleri kadar A B kınama yapsın Golan Tepelerini, bin dokuz yüz altmış yediden beri biz bu toprakları saymıyor dese. E görüyoruz Birleşmiş Milletleri, Avrupa Birliği'nin bazı tutumlarını.
Zamanda Yahudilere yapılan soykırımdan dolayı sanki onlara bir e, geri dönüş, yani özür dileme mahiyetinde aldıkları bütün kararlar işte bakın hem İslam dünyası hem dünyayı tehlikeye sokuyor. O yüzden Golan Tepeleri önemlidir arkadaşlar. Golan Tepeleri ne demektir biliyor musunuz? Bugün Golan'ı alan yarın Suriye'yi alır. Bak bu dediğimi unutma. Çünkü Golan öyle stratejik bir yerde ki bunun ötesi Suriye'dir. Şam'dır, Halep'tir. Şam, Halep'in dibi Hatay'dır. Bunlar aşama aşama geliyor, aşama aşama gerçekleşiyor. Görmüyorsunuz mu? Savaş kapıya doğru geliyor, Türkiye'ye doğru geliyor. Bunu bilin. Elbet bizler savaşacağız. Bu dediğim bir kehanet değil. Ama bir tarihçi olarak gözlemlediğim hep Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi büyük devletlerin yüzyıllık planları dahilinde ilerlemesinin sonuçlarıdır. O yüzden Türkiye olarak uyanık olmak zorundayız. Kendimizin altında bir İsrail devletinin kurulmasına, zaten altımızda bir tane resmi olarak var. Biz ne kadar onu e, Türk halkı olarak resmi olarak tanımasak da bir var. Ama onun genişleme süreci artık Suriye'ye doğru olduğunu bilin. Ben başka bir şey demeyeyim size. İleride Allah muhafaza ama biz elbet güney sınırlarımız için bir daha mücadele vereceğimizi düşünüyorum. Allah bizim o zaman ordumuzu ve devletimizi, milletimizi muzaffer eylesin. Ama şu an için gelir mi gelmez mi, kaç sene sonra olur bilemem. Ben görür müyüm görmez miyim bilemem ama e, tarih bilinci almayan bir öğrenci, tarih bilinci almayan bir yönetici, tarih bilinci almayan bir devleti idare eden bir kişiler olduğu sürece düşman ve dostluğunu ayırt edemezsin. Düşmanı dostluğunu ayırt etmenin tek yolu ve yordamı tarih dersini iyi öğrenmek ve bilinçlenmektir. O yüzden bizler İslam Konferansı örgütünden sonra bir başlık attık. Ne dedik? İran-Irak Savaşı. Bakın iki tane Müslüman ülke, üç milyon insan öldü. Yazık değil mi? bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen sekiz. Burada özellikle İran-Irak'la ilgili şu iki kelimeyi bir ayırt edelim. Baas denilen bir olay. Baas ne demekmiş? Yeniden doğuş anlamına gelen bir kelime. Baas nedir değerli arkadaşlarım? Bir partidir. Ve bu parti iki tane yerde çok etkilidir. Biri Suriye'de, diğeri ise Irak'ta. Peki Baas Partisi dediğimiz parti aslında Arap sosyalizmini savunur. Arap sosyalizmini savunur. Demek ki burada özellikle Rusya'nın etkisini görüyoruz. Sosyalizmini savunur. Dikkat! Bir görüşü daha savunur. Pan-Arabizm. Pan-Arabizmi hedefler neydi? Tüm Arapların bir bayrak altında toplanması. Peki Baas Partisi ve Yeniden Doğuş Partisi. İran-Irak savaşıyor. sekiz yıl. Peki İran'ın başında kim var? İran'ın başında Ayetullah Humeyni var. İran başında kim var? İran başında Saddam Hüseyin var. Peki Saddam Hüseyin denilen adamın bin dokuz yüz seksen sekizde ne gerçekleştirmişti? Irak'taki hangi katliam? Halepçe katliamını gerçekleştirdi.
Halepçe katliamını gerçekleştirdi. Iraklı Kürtlerin soykırıma veya katliama tutulduğu olaydır Halepçe katliamı, herkes bilmesi lazım. Peki burada yine bir olay not olarak yazalım. A B D Irak'a savaşta yardım ederken, çekeriz. Savaşta yardım ederken aynı anda da ne satmıştı yine İran'a? Aynı anda İran'a da silah sattı. Bu olayın ismi neydi? Bu skandala İran Gate skandalı denir. İran Gate skandalı denildi. Oliver North neydi? Şunu mu çekeceğiz? İyi mi? Aman öğrencilerimiz görmemezlik yapması çok önemli. Tamam. İran Gate skandalı dediğimiz skandal da oldu. Peki her iki savaşın sonucunda sonuçlarını da söyledim. Dikkat, bir not daha yazdırıyorum. Savaşta daha fazla zarar gören kimdi? Irak zararını telafi etmek için zararını telafi etmek için ne yapmıştır? Hadi bakalım buyurun. Nereye saldırdı? Kuveyt'e saldırdı. Çok ilginç şekilde de Kuveyt saldırısından sonra Amerika Birleşik Devletleri gitti. Kuveyt'i ne yaptı değerli arkadaşlarım? Saddam Hüseyin'in zulmünden kurtardığını zannederek Kuveytlere bakın bak sizi Saddam'dan kurtardım dedi. Gitti Kuveyt'e kendi sahip oldu. O zaman dikkat, Saddam Hüseyin denilen adam ya Amerika Birleşik Devletleri'nin adamıdır ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin oyununa gelen bir liderdir. İkisinden biridir. Başka bir şey yok. Erdem ne yapıyorsun? Yan yan gidiyorum valla. Gelirim birazdan. Çayın var mı? Yukarıda mı? Tamamdır. Geliyoruz kardeşim. Evet, Irak-İran Savaşı bu. Kuveyt'e saldırdığında biliyoruz. Şimdi İran-Irak Savaşı'ndan sonra değerli arkadaşlarım bir başka üniteyle devam edeceğiz. Bunlar şimdi yeni eklenenler. Şimdi bu yeni eklenenler nelerdir sorusuna bir gelelim. Şimdi Çağdaş Türk ve Dünya tarihine yeni eklenen ünitelere bakıldığı zaman bunları biz video defter notuna da yazdık. Şöyle göstereyim. Değerli arkadaşlar. Yani elimdeki mevcut olan kitapta sırayla gitmeye özen gösteriyoruz. Tabii ki burada sıralama önemli. Çünkü sen de burada sıralamayla gitmek istersin kitapla aynı şekilde. Tabii burada şunu da söyleyelim. Bu dönemde A B D'de ırkçılık hareketleri var. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri dediğiniz devlet. Şimdi yaşı küçük olan arkadaşlar, daha yirmi yirmi bir yaşında sınavlara hazırlanan, on sekiz on dokuz yaşında sınava hazırlanan arkadaşlar var. Amerika Birleşik Devletleri dünyada gördüğün en ırkçı devletlerinden biridir. Hala ırkçılık devam eder. İstediği kadar siyahi bir başkan Obama gelsin. Bak siyahi bir başkanları oldu Obama. Ama değerli arkadaşlar bu ırkçılığın bittiği anlamına gelmez. Amerika Birleşik Devletleri'ne giden arkadaşlar benim ne demek istediğimi anlayacaklar. Evet, Siyahi vatandaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde çok sevilen vatandaşlar arasında gösterilmez. Hala da aynı kanılar. Tabii ki ırkçılık yapmayanlar var. Ama bunlar arasındakileri mantığını ve farkını anlatacağız. Önce bir olay anlatalım. Amerika Birleşik Devletleri zamanında, yani eskiden bin dokuz yüzlerin başında arkadaşlar siyahlar beyazlarla aynı otobüse binemezdi. Daha sonra siyahlarla beyazlar aynı otobüse binmeye başladı ama siyahlar arkada, beyazlar önde. Beyazların oturacağı koltuklar ayrı, siyahların oturacağı koltuklar ayrıydı. Siyahi bir vatandaşın Amerika Birleşik Devletleri ordusunda yer alması mümkün değildi. Siyahi bir vatandaşın Amerika'yı herhangi bir spor dalında temsil etmesi mümkün değildi. Amerika'daki bir siyahi vatandaşın Amerikan yargıcı ve polis olmasının imkanı dahi yoktu. Ama öyle azmetti ki A B D'deki siyahi vatandaşlar ve en sonunda yavaş yavaş teker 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 olmaya başladılar. Ama işte bir olay. Alabama denilen bir eyaletinde e, Rosa Parks adındaki bir kadın, si-, e, siyahi bir kadın bu. Bu bir beyazın koltuğuna oturdu ve kalkmadı. Beyazlar da bunu kaldıramadı. E tabi alaylar, küfürler, onu zorla indirmeler ve bundan sonra şiddet olayları bir başladı değerli arkadaşlar. Amerika'nın bütün eyaletlerindeki siyahiler ayaklandı. İşte Afro-Amerikan hareketi denilen bu sivil e, hareket sonucunda birçok siyahiye mecburiyetten ne tanınmak zorunda kaldı? Ha, yeni haklar tanınmak zorunda kaldı. Dikkat! Bu hareketin liderliğini Baptist mezhebinin siyahi lideri Martin Luther King. Tarihteki Luther King, King diye bir başka daha adam var. Orta Çağ'da hatırlayın. Hristiyanlığın e, reformu gerçekleştiren adamın da adı Luther King'ti. Buradaki adamın ise Martin Luther King'tir. E, siyahi bir papazdır ve ırkçılığı kesinlikle kabul etmez. Artı tabii ki normal adı e, El Malik El Şahbaz. Normalde gerçek adı bu. Müslüman bir adamdır. Bilinen adı Malcolm X'tir. Ve Malcolm X filmi de var. Muhakkak izleyin zamanınız olursa. Atandıktan sonra izlemeye gayret edin. Malcolm X gittiği her yerde siyahilere yaptığı konuşmada ve dünya devletlerine yaptığı konuşmada İslam'ın özellikle ırkçılığı reddetmesi, Peygamber Efendimizin veda hutbesinde ırkçılığı reddetmesi, birçok örnekle düşünürlerin örneklerini vere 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 bu iki insan değerli arkadaşlar bayağı bir ne yaptı? Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ne siyahilerin haklarını kazanmasını sağladı. Ama bunları da şunu da söyleyeyim, Malcolm X ve Martin Luther King saldırıya uğrayarak öldürüldü. Bu çok önemli bir hadisedir. Bugün Obama siyahi bir lider olarak seçilmesi, yani izlerken Aa, Obama şey oldu diyorsunuz, yani herhangi bir Amerikan başkanı zannediyorsunuz ama asla değil. Bu çok önemli bir olaydı dünya tarihi açısından. Onu da size söyleyeyim. Evet, şimdi biz de A B D'de ırkçılık karşıtı hareketler diye bir başlık atalım.
A B D'de ırkçılık karşıtı hareketler. Daha çok anlatılacak şey vardı. Yani hala dünyada siyah telefonlar beyaza göre daha ucuzdur. Siyah bisküviler beyazlara göre daha ucuzdur. Öyle. Hala maalesef ki ırkçılık görünüşte olmasa da hala Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyanın birçok ülkesinde devam ediyor. Birçok kişi hatırlayın, erkekler daha iyi bilecek, futbolcular ırkçı saldırılara uğramıyor mu? Ronaldinho dahi, yani dünyanın yetiştirdiği nadir topçulardan olan Ronaldinho'ya bile özellikle maalesef ki zen-, e, siyahilere bir zenci diyoruz. İki, siyahileri e, maymuna benzeterek ırkçılık yapıyorlar ve onlara devamlı muz gösteriyor. Bazen bizim ülkemizde de nadir şekilde olmuştu. Bak çok nadir. Yoksa bizim halkımız siyahi falan sever. Hepsi zaten saat satıyor biliyorsunuz. Yani Ankara, Kızılay'da, Sakarya'da olursa saat satıyor. Biz zencileri, zencileri diyorum ya, siyahileri severiz. Ama zenci diyoruz. E, artı Arap diyoruz. Arkadaşlar şu kurbanım şu Arap şeyinden ne zaman vazgeçeceğiniz? Yolda siyahi bir vatandaş görüyor, aha Arap'a bak diyor. Ya Arap o değil, Arap o. Arap beyazdır kardeşim, Arap siyah değildir ya. Şunu artık bilelim ya. Her gördüğünü Arap diyor. Lan Arap değil o, o siyahi. Afrika vatandaşıdır büyük ihtimal. Kenyalıdır, Somalilidir, Sudanlıdır. Onlardandır. Arap değil. Artık şunu bilelim. Artık anlatmaktan dilimde tüy bitti. O zaman diyor Peygamber Efendimiz de Arap. Siyahi miydi diyor. Yo diyor. Ee? E o zaman? Arap değil. Artık bunu bilin. Evet, A B D'de ırkçılık hareketler. Rosa Parks bu olayı başlatan ilk eylemi başlattı. Yine bir başka adam. Baptist rahip. Kimdi bu? Martin Luther King. Yine bir başka adam. Malcolm. Şunu şuradan şöyle bir daha silelim. Malcolm X. Bunun filmi var, muhakkak izleyin. Malcolm ama atandıktan sonra, şimdi değil. Malcolm X hareketin öncüleridir. Hareketin öncüleridir. Ancak ikisi de suikastle öldürüldü. İkisi de suikastle öldürüldü. Şimdi hepinize ben bir soru sorayım. Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçılık hareketi başlayan bu hareketin adına Afro-Amerikan denir. Tamam. Afro-Amerikan Sivil Hareketi. Şimdi burada bir şeye dikkat edelim. Bu yeni eklenen bir müfredattır bu arada. Burada ben bir şeye dikkat ettireceğim. Tabii dünyada özellikle bin dokuz yüz altmışlara gelindiği zaman şiddet eylemlerine ve şiddete dayalı Vietnam Savaşı'na gitmek istemeyen insanların barışçıl eylemleri, hippie hareketi. Bunu bir dikkat. Dersler modern giyimleri, farklı giyimleri, farklı saç örgüleri, farklı müzik dinlemeleri sebebiyle ailelerinden Küçük yaşlarda koparak özellikle bunu şiddetten kaçınma eylemlerini müzikle birleştiren bu hip hareketi dünyada çok etkili. Müzik etkili, sinema etkili, artık konserler etkili derken ırkçılık hareketi de etkili. En sonunda ne olacak? E bir kuşak ortaya çıkacak. Elbet ki bu kuşak öyle bir kuşak olacak ki yıllarca etkisini gösterecek. Hala ülkemizde bu kuşağın temsilcileri olan dedelerimiz, ninelerimiz, teyzelerimiz, amcalarımız var. Bunu bilin. Bu kuşağın adı altmış sekiz kuşağıdır. Çok özel bir kuşaktır değerli arkadaşlarım. altmış sekiz kuşağını başlatan olay ise Fransa'nın Nanterre Üniversitesi'nde üniversite yönetimine öğrencilerin isteklerini sunması ama öğrenci isteklerinin üniversite yönetimi tarafından reddedilmesiyle başlayan olaylardır. Bu olaylara düşük işçi ücretlerinde protesto eden işçiler de katılınca işte inanılmaz bir eylem ortaya çıkıyor. Ve bu eylemler tarihimiz altmış sekiz kuşağı olarak tüm dünyada gösteriler şeklinde yapılıyor. Birçok hükümeti zor durumda bırakıyor. Bizde ise Deniz Gezmiş, Mahir Çayan ve İbrahim Kaypakkaya. Bunlar ise altmış sekiz kuşağının önemli e, isimleridir değerli arkadaşlarım. Ve bunlar da daha sonraki süreçlerde sizler de biliyorsunuzdur, E, yargılanıp idama mahkum edilmişlerdir. Yani şunu demek istiyorum. altmış sekiz kuşağında özellikle Türkiye'deki olayların başlamasındaki temel sebep altıncı filo. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait altıncı filonun Türkiye'yi ziyaret etmesi ee, önemli bir hadisedir. Orada Amerikan subaylarını veya denizcilerini orada denize dökülmesidir. Yani Türk solu kavramının özellikle günümüz soluyla çok da alakadar olmayan bir yönüdür altmış sekiz kuşağı. Özellikle Türk malı kullanma, yerli malı kullanma gibi birçok farklı sol olayların altmış sekiz kuşağında olduğunu göre bir altmış sekiz kuşağı muhakkak tanıdığınız vardır diye düşünüyorum. Ya da olabilir. O günleri görenlerle konuşabilirsiniz. Genellikle olaylar İstanbul ve Ankara'da çok fazla hakimse de diğer şehirlerde de muhakkak bu altmış sekiz kuşağından gelen kişilerin olduğunu görebiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, biz de o zaman başlığımıza altmış sekiz kuşağı olarak diyoruz. Bunlar yeni eklenen müfredata konulardır. Tamam? Çıkar veya çıkmaz, ancak sizler de bunları Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi açısından bilelim. altmış sekiz kuşağı nasıl ortaya çıkmıştı? Şöyle ortaya çıkmıştı. E, Fransa'da bulunan Nanterre Üniversitesi'de olaylar başladı. İşçilerin katılmasıyla, işçilerin katılmasıyla büyüdü ve tüm dünyaya yayıldı. Büyüdü ve tüm dünyaya yayıldı. Tüm dünyaya yayıldı. Türkiye'de Türkiye'de ise değerli arkadaşlarım Amerikan altıncı filosunun Amerikan altıncı filosunun Türkiye'ye gelişi Türkiye'ye gelişi tepkiyle karşılandı. Tepkiyle karşılandı. Özellikle bir büyük eylem yapıldı, bir büyük miting yapıldı. İşte gerçek bağımsız demokratik Türkiye şeklinde bir eylemleri var altmış sekiz kuşağının. Deniz Gezmiş, Mahir Çayan ve İbrahim Kaypakkaya, İbrahim Kaypakkaya bu dönemin önemli isimleridir. Bu dönemin önemli isimleridir. Bir kere daha söyleyelim, müfredatta vardır. Yani bazı arkadaşlarım şu an üç yazdığım ismi seven de çok, sevmeyen de çok. Yoksa biz eğitimci olarak tabii ki fark etmez. Müfredatta olanı anlatmaya çalışıyoruz. O dönemi merak edenler tabii ki ellerine o dönemle ilgili birçok kitap alarak ne yapabilirler? Okuyabilirler. Haklı veya haksız yönlerini ayırt edebilirler diye düşünüyorum. Evet. Değerli arkadaşlarım, böylelikle bizler ne yapmış olduk? Üç tane konuyu bu videomuzda işledik. İslam Konferansı Örgütü bir, İran-Irak Savaşı iki, A B D'de ırkçılık hareketleri üç ve altmış sekiz kuşağıyla biz bu videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda ise yumuşama dönemindeki dünyada yaşanan gelişmeler, daha sonra ise Türkiye'de yaşanan gelişmelere devam edeceğiz. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.